Edirne'de termometreler 41 dereceyi gösterirken Edirne Belediyesi tarafından altyapı çalışmaları sonrasında gerçekleştirilen üst yapı çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Edirne Belediyesi ekipleri altyapı çalışmaları tamamlanan Fatih Mahallesi Ümran Akkan Caddesi'nde asfalt çalışması, Fatih Mahallesi İzzet Arseven Caddesi ve 66. Sokak'ta beton kaldırım çalışması, Şükrüpaşa Mahallesi 80. Yıl Cumhuriyet Anadolu Lisesi bölgesinde beton kaldırım çalışması, İstasyon Mahallesi 7 cadde üzerinde parke taş onarımı ve Barutluk Mahallesi Acıçeşme Mezarlığı bölgesinde perde beton çalışması gerçekleştiriyor. Bunaltıcı sıcaklarda çalışmalarını büyük bir özveriyle gerçekleştirerek Edirne halkına en iyi hizmet vermeye çalışan belediye emekçilerine Belediye Başkanı Recep Gürkan'dan da teşekkür geldi. Belediye emekçilerinin gece gündüz, yaz kış demeden büyük bir fedakarlıkla Edirne için hizmet ettiğini hatırlatan Belediye Başkanı Recep Gürkan, 41 derecede verilen emeğin ve akıtılan alın terinin bu kent için çok kıymetli olduğunu söyledi. Başkan Gürkan, sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı paylaşımda bugün Edirne'miz en sıcak günlerinden birini yaşıyor. Hava sıcaklığının 41 dereceyi bulacağı bugün de ekiplerimiz sahada asfaltlama, parke taş ve kaldırım yenileme çalışmalarına devam ediyor. Sevgili çalışma arkadaşlarım, emeğiniz çok değerli, çok kıymetli. Tüm Edirne halkı adına teşekkür ediyorum. Ayağınıza taş değmesin ifadelerine yer verdi. Vatandaşlar da bunaltıcı sıcakta çalışan belediye işçilerine kolaylıklar diledi.
Hemen 50 derece üstünde asfaltın üzerinde çalışıyorlar. Yani bu sıcakta yani kolay değil çalışmak. Onlar için Allah yardımcıları olsun.
Tamam çalışıyorlar da hava da çok sıcak yani. Ha. Asfaltımızı yapıyorlar. Yolları düzeltmeye çalışıyorlar. Sıcakta çalışılmaz. Edirne'nin derecesini en yüksek diye gösteriyorlar. Rekor derece kıracakmışlar sıcaklık olarak.